Dev bir kampanyayla karşınızdayız. Soğuk kış günlerinin en büyük derdi kasların sertleşmesi, eklemlerin yeterli hareket etmemesi, dizlerde ağrı, boyunda tutulma vesaire vesaire. Peki doktor bey, bizler için hangi sürprizi hazırladın diye sorulacak olursa JOİNT diyoruz. JOİNT, JOİNT, JOİNT. Dev bir kampanya. Bakın normalde bir romatizma seti almaya kalksanız bu set normal fiyatı yüz otuz lira. Hadi kampanyayla almaya kalksanız altmış beş lira. Ayrıca yağları, jointleri, beş yüz C C'yi vesaire vesaireyi ayrı ayrı almaya kalksanız bir altmış beşte ona ödeyeceksiniz. Ne oldu? yüz otuz lira. Bak yüz otuz liranın üstüne çarpıyı koyuyorum. Şu dakikalar itibariyle ararsan elli dokuz lira. Peki neler var? Setimizde neler var? Ne yok ki? Eline alıyorsun, boynun için, omuzun için, diyelim omuzunda sıkıntılar var, al, kullan. JOİNT. İnanılmaz. Hem de öyle bir haftalık, iki haftalık bir ürün değil. Sen iyileşene kadar biz uğraşıyoruz. Burada her şey var. Bak hemen yanında bir kilo somon balığı yiyeceğine bir tatlı kaşığı chia seed al, işi bitir. Omega üç altı dokuz, glikozamin kondroitin, eklemlerin için ne istiyorsan işte bu sette var. Git sor bakalım piyasaya. Bu kalitede bulabilir misin? Bakın piyasada sadece çörek otu yağı kapsülü elli dokuz liraya veren var, yüz liraya veren var. Bu setle birlikte hediye. elli dokuz lira değerindeki Black Cumin Seed Oil, çörek otu yağının soğuk presle elde edilmiş kapsülü. Kullanımı kolay. Sabah bir, akşam bir. Al, rahatla. Ayrıca bak bu sette ne var? Bu sette seksen dört mineral var. seksen dört mineral. Bir çay kaşığı kullan. Çorbana koy, hiç fark etmez. seksen dört mineral. Magnezyum var, lityum var, boron var, var da var. Ağrılar kesilecek, vücuttaki dertler bitecek. Bak bu sette bir değil tam iki adet kocaman JOİNT oil var. Al bu yağı, eklemlerine sür. JOİNT oil bizim son formülümüz. Dev kampanyamız. Kullanmayan kalmasın.
Dedik ki ya Panax'ta acayip bir kampanya yaptık. Çıldırdık çünkü ya, çıldırdık yani. Formen'de yaptık. Ya bu romatizma hastaları, garibanlar evde oturuyor böyle, bacakları ağrıyor, böyle kolları ağrıyor, dirsekler dökülüyor, parmaklar böyle şekil değiştirmiş, böyle bir acayip şekle gelmiş. İşte onun için kullan rahatla, sür rahatla. Bakın iki joint. Bir değil iki joint. Yanında benim en meşhur çaylarımdan biri. Tansalp'in kırk kilit otlu çayı. Bunu kullan. Vücuttaki silisyum eksikliği gider. Kemiklerin, kıkırdakların, saçların, tırnaklarına varıncaya kadar müthiş etkili. Bakın sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ürün. Sayayım mı? yedi ürün. elli dokuz lira. Kargosu dahil, K D V'si dahil. Telefona sarıl, alo de. Aldın telefonu eline. Hangi numarayı arayacağına dikkat et. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi. Alo. Evladım bana bir joint gönderir misin? Tabii teyzeciğim. Teyzeciğim, joint'i tercih ettiğin için teşekkür ediyoruz. Joint'i Türkiye'de milyonlarca romatizma hastası tercih etti. Fibromiyalji, romatoid artrit, osteoartroz, daha yüzlerce hastalık sayarım. Tam iki yüz çeşit romatizmal hastalıkta joint on numara bir ürün. İşte burada fiyatıyla, kalitesiyle, içeriğiyle müthiş bir ürün. Kemiklerine faydalı, kireçlenmeleri açar, spazmı yok eder. Benim menisküsüm var. Benim dizimde aşırı kireçlenme var. İşte Allah'ın izniyle buradaki bitkilerle iyileşirsin. Bak, çörek otu Allah Resulü'nün hadisinde geçiyor. Şu çörek otu ölümden başka her derde devadır. O yüzden ben çörek otunu, üstelik kapsülünü, yağının kapsülünü bu sete ekledim.
Bu set kesinlikle kar amacı gütmüyor. Bu set Allah Resulü'nün sünnetini yaşatmak için var. Bu set Allah Resulü'nün hadisini bütün dünyaya yaymak için var. Bak, Allah Resulü buyuruyor ki zeytinyağı ile yağlanınız. Hadis-i şerif. Bu da hadis-i şerif. Biz zeytinyağı başta olmak üzere harika bitkileri joint'te birleştirdik. Zeytinyağı ile yağlanınız hadisini joint'te yaşatmak için bu seti biz sunuyoruz. Yüce kitabımızda Allahu Teala buyuruyor ki cennetliklerin içeceğinde zencefil vardır. Allah'ın bu ayetine olan saygımızdan dolayı biz joint özel formülümüze zencefil ilave ediyoruz. Kur'an'da Allahu Teala balık buyuruyor. Balık. Hazreti Musa aleyhisselam ve yardımcısı Hazreti Hızır'ı aramak için yola koyuluyorlar. Allah buyuruyor ki kurumuş balık yanınızda taşıyın. Ne zaman canlanır? Denize girerse işte Hazreti Hızır oradadır. Allah bize anlatıyor. Kur'an'da hangi bitki, hangi meyve, hangi gıda geçiyorsa bu insanlık için şifadır. Peki balık yiyemiyorsa bir insan ne yapacak? İşte bu setteki chia seed. Bakın chia seed de altmış beş liralık bir üründü. Dikkat edin. Yani biz yüz otuza çarpı koyduk ama aslında buradaki bitkilerin her biri yüz otuz lira değerinde. Toplayacak olursanız yedi tane yüz otuzu kaç lira eder? yedi kere üç yirmi bir. yedi yüz de oradan dokuz yüz on T L eder. Bakın dokuz yüz on lira ödemeyin. Zaten ya bir hesap edin Allah aşkına. Romatizma için ne ilaçlar kullandınız? O hastane kuyrukları, o röntgen filmi çektirmek için sıkıntılar, aldığınız radyasyon vesaire vesaire. O konulara hiç girmeyin ben. Oturduğunuz yerden telefonu alın elinize. Alın ya. Ya ağrılarla yaşamayın. Bakın Reyhan Öklü Sağlığa Yolculuk gazetesinde var. Bakın birçok insan şifalı bitkilerle şifaya kavuştu. Tek yapacağın sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi. Alo.
İyi günler. Doktor Ömer Coşkun'un çağrı merkezi mi? Evet. Benim eklemlerimde ağrılar var. Mafsallarımda sıkıntılar var. Kireçlenmem var. Doktor Bey'in son kampanyası JOİNT. JOİNT istiyorum ya. JOİNT. Eklem demek, eklem. Romatizma demek. Evet, JOİNT istiyorum. elli dokuz lira olandan deyin. Bakın size tam yedi ürün gelecek. Kimler mi kullandı? İşte onlardan biri ekranlarınızda.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Kemik erimesi, romatizma, buna bağlı olarak ağrılar, sancılar, rahatsızlıklar, yol yürüyemiyordum. Ee, normal hayatıma devam edemiyordum. Bu gibi sıkıntılarım oluyordu.
Ne kadar zamandır vardı bu rahatsızlıklarınız?
Ee, çok oldu, yirmi otuz yıldır var ama gittikçe arttı. Ee, artınca da tabii hayat kalitesi düşüyor. Ee, normal işlerimde zorlanıyordum. Ee, bir yere gidip gelince günlerce onun acısı, sancısı devam ediyordu.
Bitkileri ne kadardır kullanıyorsunuz?
İki yıldan beri hocamızı da daha önce dinlemiştim. Ee, ve onun her söylediğine gerçekten inanıyorum ve de güveniyorum. Ee, bu güvenim de zaten doğrulandı. Ee, kullandım bitkileri.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Ee, yol yürüyebiliyorum. Önce evin içinde adım adım yürüyordum. Bir ara çok daha fenalaştı. Ee, şimdi bir yerlere gidebiliyorum. Merdiveni çıkabiliyorum. Ee, normal işlerimi yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum da yani. Ee, önceki gibi zorlanmıyorum. Hani dinlenince geçiyor şimdi. Önceden günlerce sürüyordu yorgunluğu, sancısı, acısı.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Daha iyi.